Video başlamadan önce duyuru yapacağım. Kanalıma abone olarak beni mutlu edersiniz arkadaşlar ve video beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenmediyse ise beğenmemeyi unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlere gördüğünüz gibi dışarı vlog yapıyorum. Hava çok soğuk arkadaşlar. Vermeniz bir hata yani. Evet arkadaşlar, çok soğuk dışarısı. Ben de dışarıda bir vlog yaptım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çok soğuk yani. Sizin için nelere katlanırım lan ben. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Vlog kısa oldu arkadaşlar. Üzgünüm bunun için. Hava ısınırsa çok yapacağım vlog. Her neyse, bugün bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak beni sevindirirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Yes.